Merhaba arkadaşlar, Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cisencünü sivilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Hiç umursanız